Murat Aydın'ın çalışmaları çok güzel. Olmaz olur mu kızım? Daha nasıl olacak? Yollar, izler, her tarafı güzel.
Kime oy vereceksin?
Agama. Murat Aydın'a.
Ya eskiden nasıl deyince benim buraya geldiğimde buralar hep gecekonduydu. Buralardan çamurdan geçilmiyordu. Ama ben şimdi karşı olanlara böyle söylediğim zaman da adam hemen saldırıyor bana. Dur dur diyorum. Dur bakalım. Bir Marmara'ya geç öte, Kadıköy'üne var. Oradan bir geriye dön. Bir de her istasyonda dur bir gez bakalım. Sen hala bir şeyler yapacağım diyor adam. İsmim Osman Özkan. Onların başına da başkanına da söylerim. Diyor ki adam, yalancıdan başbakan olmaz diyor. Devamlı konuştuğu yalan, yalan. Çünkü ondan başbakan olmayacak. Biliyor kendi başbakan olamayacak.
Kime oy vereceksiniz?
O ne demek canım? Erdoğan'dan başka benim bildiğim adam yok.